Erkekler büyük eldivenleri alsınlar. Büyükleri bunlar ama size oradan amcadan alın. Bakın bu.
Dikenlere falan.
Bu eldiveni bir boyadılar ki.
Biraz çigiler gibi giyiniyor. Evet, almayan var mı çocuklar?
İçi
Yırtılmaz. Evet, dikkat edin. Evet, bir de burada. Bana büyük oldu. Evet, adam dedi. Bana büyük
İçi gözüküyor.
Yola yola.
Poşetler verdik mi çocuklara?
En önemlisi işte camın, lastiğin, demiri zaten haberi var. Her gün geliyor. Birinci gayet.
İsteyen var mı başka? Kaldı elimde.
Ya sen, sen kendine niye almıyorsun?
Getir. Sen küpeni kaybetme. Sana küpe takma. Tamam. Şimdi yukarıya doğru.
Buralar hep şey oldu.
Metalları ayrı.
Ben çıkıp zilifaki.
Allah kaçacak. Ha, bırakıyorum. Şişe buldum. Koy içine.
Aman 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 at içine.
Bu da gidiyor. Hepsi. Oğuzhan! Gel.
E, Fındıklı e, öğrencilerin, vatandaşların isteği doğrultusunda, köy muhtarlarının isteği doğrultusunda gerçekleştirilen bir faaliyet. E, Derbent muhtarımız e, geçen hafta içerisinde böyle bir organizasyon yapacağını, derelerimiz çok pis olduğunu, işte bu dereleri temizleyerek e, bir daha kirletilmemesi e, noktasında böyle bir çalışma yapacaklarını bize bildirdi. Biz açıkçası çok sevindik. Hep bu tip faaliyetlerde biz vatandaşı hep yanımızda görmek istiyorduk. Burada ise biz vatandaşın yanında yer aldık. Bu son derece önemli bir çalışma. Pazar günü saat şu anda on bire geliyor. Onda bizim faaliyetimiz başladı. Herkes yatağında uyurken biz burada gençlerimizle, çocuklarımızla, muhtarlarla, daire amirleriyle Sümer deremizi temizle, temizlemek için, çöpleri toplamak için burada bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi derelerimiz gerçekten kirli durumda. Epey de bir çöp birikmiş durumda. Biz hep turizmden e, pay almaya çalışıyoruz. Turizmi hep teşvik etmeye çalışıyoruz. Ama bu şekilde turizmi, turizmden yararlanmamız e, mümkün olmayacaktır. Biz Karadeniz olarak doğamızı e, korumamız gerekiyor. Bu şekilde kirletirsek e, turizmden de pay alamayacağız ve gittikçe bölgemizde fakirleşecek. Ondan dolayı biz e, bütün vatandaşlarımızın duyarlı olmasını istiyoruz. E, dereleri kirletmemelerini, çevreleri kirletmemeleri e, gelecekte hep e, e, ekonomilerin kalkınmasında ana itici güç olarak hep turizm öngörülüyor. Turizmden yeterince payımızı alabilmemiz için doğamızı e, bize bırakıldığı gibi, hatta daha da kirlenmişse temizleyerek gelecek nesle biz aktarmamız gerekiyor bunu. Bugün e, bizim Fındıklı'da üç tane dere var. Sümer, Çağlayan ve Arılı hassasiyet gösteriyoruz. Şu anda da ben iddia edebilirim ki Rize'nin, belki Karadeniz'in en temiz dereleri bizde ama e, gene de kirli. Bunları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Biz e, bu çalışmayla e, Fındıklı ilçesinde Beyaz Dere nasıl e, mavi e, işte bayrak denizlere veriliyorsa biz de bu, bu kapsamda derelerimizin beyaz, tertemiz olmasını istiyoruz. Bu kampanyayı da buradan e, başlatmış oluyoruz. E, İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde Fındıklı daha güzel, daha yeşil, dereleri daha temiz, daha yaşanılabilir bir ilçe e, konumuna gelecektir. E, bugün buraya gelen e, çok duyarlı vatandaşlarımıza ben çok çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah bu çalışmaları aynı kararlılıkla sürdüreceğiz.
Evet.
Ne yapabiliriz?
Görebiliyor muydun bu kirliliği daha önce?
Burada siz baktınız mı? Yaşatmıyoruz.
Görüyordum.
Bundan sonra çöp atacak mısınız?
Yok.
Ha?
Atanlar olursa engelleyecek misiniz?
Biraz daha varsa gideceğiz yani. Biz bunu böyle, bunu bırakmayacağız hocam.
Evet.
Şimdi böyle gideceğiz.
Ortasında.
Evet.
Yok yani.
O büyük şey poşetlerden yok mu ya? İsmail.
Dur Şakir Bey.
Ayarlayacağız.
Ha esas
Poşetleri
Kalın da. İrfan.
Ya kalın poşetler vardı.
Poşetleri ne yapalım?
Şey, Çekilde mi kalın poşetler?
Çıkalım. Sen de şimdi adamlar Poşet değil işte.
Usta.
Ama
Gelecekleri tutmak. Kalın poşet evet.
Bir akşam biz de mangal yaparız ya. He? Nereye
Fark etmez. Biz de gidiyoruz, siz de gidiyoruz. Ama Osman'la görüşme nasıl?
Osman abi, Osman gelir.
Kurtarmak amacıyla çevre çalışmaları yapıyoruz.
Ne var derenizde ki?
Çöpler, çöplerimizle, çöplerimizi topluyoruz.
Kim atmış bunları?
İnsanlar, çevremizdeki insanlar.
Bizim bizim attığımız çöpleri topluyoruz burada. Bu çalışmaya katıldık. Ee, inşallah örnek alıp onlar da atmazlar bir daha. Öyle.
Aferin.
Koruma amaçlı e, ve çevredeki çöpleri koruma amaçlı toplandık. Hepimiz el birliğiyle çevredeki çöpleri topluyoruz. Buradaki amacımız e, derelerimizi ve çevredeki çevremizi temiz tutup e, derelerimize ve çevremize sahip çıkmak. Buraları geliştirip e, daha güzel ortamlar haline getirmektir. E, buradaki yine bu, bu pisliği yaratan yine bizleriz ama e, yine bizleriz ve bu pisliği toplamak da yine bize düşüyor. Tek, bazı birkaç insan toplamasıyla diğer insanlar atmaktan vazgeçmeyecektir. E, bu nedenle insanları bilinçlendirmek için bazı atmamayı öğrenmeliyiz bundan sonra da.
Hı hı.
Çünkü e, böyle yaparak geleceğimizi kirletiyoruz. Geleceğimize sahip çıkmamız gerekiyor herkesten önce. İyi bir geleceğe sahip olmak için bu nedenle artık hiç çöp atmamayı, atmamayı tercih ediyorum. <laughs>
Sıkıntısı olduğu için biz derelerimizi kirletiyoruz. Su sıkıntısı İstanbul'da olduğu için buradan mesela temiz pis suları temiz hale getirerek İstanbul'a boru hattıyla su yöneltebiliriz.
Boyunca su olmayacakmış. Yani gidip gelecek. Ama bizim elimizde bu kadar güzel bir su varken bunu kirletiyoruz. Bu kendimize zarar oluyor. Ee, kend, biz de şu an burada beş ay susuz kalabilirdik. Onu herkesin düşünmesi lazım.
Peki bu suları o şehirlere içme suyu olarak gönderebilir miyiz?
Evet, göndeririz boru hattı olarak. Ee, e, baraj, baraj yapıyorlar. Ee, baraj, barajlarla elektrikleri daha da çok. Mesela su olmayınca elektrik de olmuyor. Anka, Ankara'da bunun çilesini de çekecekler. Onlar için üzülüyorum.
Evet. Dur bir daha.
Bu suları kirletmeyelim.
Evet, ne olacak kirlenmeyince?
Kirlenmeyince herkes faydalanabilecek. Bu dünyadaki herkes. Biz kirlettikse derelerimizi hiç kimse faydalanamaz.
Hemen hemen dereye Hüseyinciğim. Bırak.
Lisesi'nde İngilizce öğretmeniyim. Ee, bu kampanyayı düzenlemekteki amaç her geçen gün doğanın kirlenmesini, özellikle yeni genç nesillere bu e, çöp bilincini aşılamak, hem derelerimizi temiz tutmak, hem de e, çevrenin aslında bizim tarafımızdan kirletildiğini çocukların bizzat yaşayarak, çünkü toplanan çöplerde de birçok çöpün e, çocukların yedikleri artıklardan ve e, e, özellikle son zamanlardaki sanayi atıklarından ziyade bilinçli ev artıklarının olduğunu, bunları onlara hem görerek hem de bu duyarlılığı sağlamak açısından böyle bir e, organizasyon düzenlendi. İşte burada yedisinden yetmişine birçok e, yaştan insanlar e, bu e, organizasyona katıldı ve eminim ki bundan sonraki günlerde artık kendi çöplerini atarken daha dikkatli, daha duyarlı olacaklar.
Diğer derelerinde de bu tür kampanyalar düzenlenecek.
E, bu ilk olarak böyle bir şey başlatıldı. Sanırım bu hem diğer dereler için hem de diğer vatandaşlar için, bugün organizasyondan haberi olmayan ve böyle bir şeyden bilgisi olmayanlar için de iyi bir örnek olacak diye düşünüyorum.
Baban nerede? Vurmayı dokası. Efendim. Bakacağız, verin bana artık sekiz verin. Biraz daha. Hani.
Hadi ben.
Doldurun bakalım. At buna. Lütfen arkadaşlar.
Eldiveni olan var mı? Ben.
Yardım edeyim dedim.
Nasıl edeyim? Bana kim yardım edecek? Sopayla çıkıyor. Gelin şuradan oturacağız, tamam gel. Azıcık daha dayanın.
Alsana çöpü.
Ee, derelerimizde çöp kampanyası başlatıp Sümer Deresi'nde temizliğini e, yapmaktayız. Şimdiden sonraki e, zamanlarda ise çöplerin ayrılmasıyla ilgili çocuklarımıza ve büyüklerimize izah edip cam şişeleri, pet şişeleri ve demir aksamı ayrı ayrı ayrıştırıp yol kenarına bırakılmasını sağlayacağız. Derelerimizdeki balığın çöplerden dolayı ve oradaki canlı yaşam çöplerden dolayı yok olduğunu da biliyoruz.
Değerli kaymakamımızın sayesinde başlatmış olduğumuz bu çöp toplama olayına e, destek veren bütün kurumlara teşekkür ediyorum. Bu başlangıç bu insanlarımıza faydalı olması düşüncesi içindeyim. Ee, insanlarımız şimdiden sonra bu güzel berrak su akan derelerimize bu çöpleri, pislikleri atmayacaklar inancı içindeyim. Bu konuda gerekirse köyde halkımıza gerekli bilgi vermek üzere toplantı da yapabiliriz. Ve insanlarımızın mutluluğu içindir. Dünyada
Fındıklı'nın diğer derelerine de bu kampanya yaygınlaşacak.
diğer derelerine artık oradaki muhtar arkadaşlarımıza, Muhtarlar Derneği'nde temasa geçip onlarla işbirliği içinde olarak sadece Sümer Deresi Fındıklı'ya ait değil ki, yani Ağrılı, Çağlayan dereleri de bizim Fındıklı'nın ilçeleri ve köyleridir. O bakımdan o insanlarla beraber olmak, aynı fikirde olmak, aynı kampanyayı yürütmek arzusundayım benim kanaatim.
Poşetleri carcur etmeyin çocuklar. Çöp toplamak için. Gel lan buraya.
Şey operasyonu ilden bir sanatla göndereceğiz. Çevreyle ilgili. Jandarma ve polis sanatçı ile gönderiyoruz onları.
Evet.
Sen yapıyorlar bunu.
İşte muhtarların ve şeydeki oradaki insanların bize yardımcı olması.
Tabii.
Bir de bir daha bana versen var mı? İşte bunu şimdi bir başkası gelip de burada atar mı? Atmaz. Kesinlikle. Saat, ver Mehmet Emin. Saati ver, saati de onlara şey verirsin. Yok yok yok. Yoldan mı?
Şimdi ha.
E hadi biz gidelim hadi.
Şey anlattım ya.
Ama öldüren yok. Bak, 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 bak. Yine mi ölmüş var?
Evet.
Ha, havuzdan ölen balıklar atıyorlar.
Evet.
Çöpe rastlanmadı bu derede, görüyor musun?
Çöpe rastlamamanın sebebi daha evvelden yapmış olduğumuz çalışmadan dolayıdır. Mümkün olduğu kadar deremizi temiz tutmaya çalışacağız.
Derbent Köyü sınırları içerisinde.
Derbent Köyü sınırları içerisinde.
Bunun için teşekkür ediyoruz.
Sizler de alın birilerinizi götürürsünüz.
Ne oldu? Altın avucum he? Sağa sola atmayın.